Arkadaşlar hepiniz Beryan Çar kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, bu videomuzda yan kanalımın ilk videosunu yapıyoruz. O yüzden bu videoya güzel bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Güzel bir destek yaparsanız, yorum atarsanız hepsine kalp atacağımdan emin olun zaten. Abone olup bildirim zilini de açabilirsiniz. Bu kanalda bayağı iyi videolar olacaktır. Farklı farklı oyunlar oynayacağız. Farklı farklı videolar çekeceğiz. Beraber eğleneceğiz, güleceğiz falan filan. Bayağı bir eğleneceğimizi düşünüyorum. O yüzden kesinlikle abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Free Fire dışında her oyun buraya gelecek. Beni tanımayanlar için söylüyorum. Ana kanalım var. İsmi Beroyun. Birleşik yazılıyor Beroyun şeklinde ve 2000 abonem var orada. Sadece Free Fire videoları çekiyordum. Bu kanalımda farklı farklı videolar çekeceğim. Farklı oyunlar. Çünkü böyle farklı oyunlar da çekmek istiyorum. O yüzden ilk oyunumuz olan Mobile Legends Bang Bang'de bir video yapacağım. Kesinlikle bu videoya o yüzden desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim ve yan kanalımın ilk videosunu çekelim sizlerle beraber. Bu arada oyunu oynuyorum. Yani aktif olarak oynuyorum Mobile Legends'ı. Bayağı bir seviyorum. O yüzden ID'mi ekleyebilirsiniz. Birbirimize destek oluruz. Ben bunu kız olarak ayarlamıştım. Başta böyle şeyi, cinsiyeti. Öyle kaldı yani şu anda. O yüzden istek atabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar. Beraber de oyun oynayabiliriz. Oyun bayağı bir sarıyor ya bence. O yüzden ilk videosunu bunu çekmek istedim. Arkanıza yaslanın, çayı çorbayı alın. Videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce bir tane kostüm alacağım. Başlıktan göreceksiniz zaten bu kostümü. Yin kostümüyle yargı dağıtacağım sizlerle. 325 elmasımız var zaten. Güzel bir elmasımız var bence. Ve cesaret yumruklarını alacağım arkadaşlar. Buradan direkt şöyle. Güzel bir Yin kostümü. Ben Yin'i kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden artı 8 fiziksel saldırısı da var. Oy. Bayağı güzel abi. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bayağı bayağı güzel. Evet. Bu sayede kostümümüzü de aldık. Cebimizde 106 elmas kaldı yani. Düşün. O derece halen elmasımız var. Yin güzel bir karakter arkadaşlar. O yüzden kostümünü almak istedim açıkçası. Kullanıyorum. Çok sevdim. Ultisi falan da iyi. Kahramanlarımı da şöyle göstereyim sizlere. Görüyorsunuz bende bu kahramanlar var şu an. Çoğu yok gerçi ama en önemlilerinden var yani sonuçta. Yin var. Yin harbiden iyi bir olay. Şu Iritel Miritel sevmiyorum da Yin güzel. Hemen bunu kullanalım arkadaşlar isterseniz. Uf, kostüm harbiden yakıyor bu arada. Aldığım için pişman değilim. Normal hali böyleydi. Bence bu hali daha güzel. Cesaret yumrukları artı 8'i de aldık. Fiziksel saldırı artı 8 veriyor arkadaşlar. Hemen isterseniz oyunumuza geçelim ve gameplay'imize başlayalım.
Tabii ki sıralı bir maç atacağız. Hemen sıralı maçımıza başlayalım şöyle. Aynen abi. Hemen bir sıralı maça girelim ve yargı dağıtmaya başlayalım. Oyundayken arkadaşlar ben gelirim. Evet, ekranımıza geldik. Hemen giriş yaptık ve aynen arkadaşlar bu şekilde bizi direkt kahraman lobisine atıyor. Kahramanımız olan Yin'i seçeceğiz. Yin'in kostümünü aldık zaten. Aynen burası bu şekilde de.
Ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Evet, cesaret yumrukları yine seçtik. Kostümüyle beraber şöyle bir kostüm. Harbiden güzel ya. Güzel, bayağı güzel. İki maç atmışım arkadaşlar. %100 kazanmışım. Yani sıralı moda girdiğimde kazanmışım. Güzel bence. İki maçta %100 oran gayet güzel. İkisini de kazandık. Bununla beraber üçüncü kazancımızı yapalım bakalım. Yin'le yargı. Şöyle Yin'le bir yargı verelim. Bu arada çok inanılmaz iyi oynuyorum diye bir şey demiyorum ama çok kötü oynadığımı düşünmüyorum. Yani birazcık iyi gibiyim yani. O zaman hemen oyunda başlayalım. Oyunun yine lobisi böyle arkadaşlar. Giriş ekranı bu şekilde, yani bilmeyenler için gösteriyorum. Çünkü oyunun 7 GB'lık bir boyutu var. 6-7 GB falan. O yüzden oynayamayan çok kişi vardır bu oyunu yüksek ihtimalle. Onlar için gösteriyorum böyle. Bence güzel oyun tabii ki. Süper oyun. Boyutuna değeceğini düşünüyorum yani. Bence boyutuna gayet değer bir oyun olduğunu düşünüyorum. Başlarda hiç sıcak bakmıyordum bu oyun oynamaya ama sonradan hoşuma gitti abi. Güzel ya. Sarıyor böyle, eğlenceli. Free Fire'dan daha çok sarıyor hatta. Bak, onu kesin olarak söyleyebilirim. Free Fire'dan daha çok sarıyor yani. Bayağı güzel, keyif verici. Böyle adamları öldürmek falan aşırı sarıyor. Adam ultiyi atıyorsun falan ya, inanılmaz zevkli. Evet, Mobile Legends'a hoş geldiniz diyor.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Yargıyı verelim bakalım arkadaşlar.
Minyonlar doldu.
Tabii sesi biraz çok.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Tamam, bu iyidir. Hemen şu şekilde gidelim. Parmak sesi falan gelirse kusuruma bakmayın şimdiden.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Hop. Oğlum bu çok zor alınıyor ya. Bunu ben nasıl alacağım? Tank arkadaşlar, karşımdaki tank. Ben savaşçıyım la.
Ben karar veririm.
Ben savaşçıyım, dur. Aha, canı yok. Abi çok vurdum ya. Arkadaşlar şu kuleye girersem olmuyor ama şu an muhafızlar geldi, girebilirim. Gir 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 muhafızlar.
Bile korkuyorum.
Muhafız öldü öldü. Bakın muhafız ölünce bana sıkıyor kule. O yüzden giremiyorum. Canım azalıyor. Aha gir gir gir. Patlat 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 patlat. Patlat patlat dur.
Şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Tamam, bayağı bir vurduk gene. Kaçtık abi hemen. Şunları bir patlatalım. Bak gene geldi ya.
Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Sağ üstte özelliklerimiz var arkadaşlar. Para kazandıkça özellik basıyoruz. Güçleniyoruz. Şu an 2 seviyeyiz. Oyunun içerisinde seviyemiz var yani. Böyle kasıyoruz işte, canavar öldürüyorsun, bilmem ne öldürüyorsun. Veya adam öldürüyorsun. Bunların hepsi online zaten. Çevrim içi insan o. 5'e 5 oynanan bir maç yani. Bunları öldürerek mesela şu canavarları vurarak seviye kasabilirim. Ve karakterim güçleniyor. Ulti falan açıyorum. Şunu bir alalım.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Tamam. Yapış kardeşim. Hop. Tamam, sen de yat aşağı kanka.
O saf bir kötülük.
Canın yok.
Savaş.
Hoppa! Öyle alırım ayağımın altına seni. Öyle alırız. Gelme lan, gelme. Arkadaşlar canımız yok, kaçalım. <laughs> Futbol sahası lan. İnanılmaz ya.
Bir saniye.
İnanılmaz ya. Süper. Canımızı burada lobide basıyoruz arkadaşlar. Üsse ışınlanıyoruz bakın. Alttaki üsse ışınlana basınca bizi buraya atıyor. Can basıyoruz. Bayağı bir güzel. Yenilenmeye basınca can gene dolduruyor işte. Canın azalırsa doluyorsun falan. İnfaza basınca da yani gene böyle karşı rakibe hasar verecek bir özellik yani. Çok etkili olmasa da gene de etkili. İşte adam öldürünce şu üstteki maviyle yazılan bakın 3 sayısı var. Yani 3 kere adam öldürmüşüz anlamına geliyor. Rakibi öldürmüşüz. Onlar bizi 2 kere öldürmüş. Bizden birilerini. Onun çok bir önemi yok. Önemli olan kuleleri yıkmak arkadaşlar. Önemli olan kuleleri yıkmak. Kuleler yıkılınca en sonda bizim üstümüzdeki binayı yıkıyorlar mesela. Oyunu kazanıyorlar veya onların üstünü yıkarsak biz kazanırız. Büyük ihtimal kazanacağız zaten. Aynen, ultiyi açtım şu an. Kontrol ultisi süper bir ulti abi. Bakın az sonra göstereceğim size. Müthiş ya. Şunu bir patlatalım da dur. Benim görevim burası çünkü ben savaşçıyım. Şu an ormandayız. Burası orman. Direkt burada görev kasabiliyorum. Normalde buraya gelmeliyim yani ama başta gelmedim çünkü seviyemiz birken ölüyorum yani. Bu bana tek atıyor falan. Tek atmıyor da hasarım bu kadar iyi olmuyor yani. Aynen, şu ayıyı da bir vuralım. Seviyemizi arttıralım abi. Şu ayıyı da alalım. Daha da güçlenelim. Yani başlarda böyle tabi. Bunları vuruyorsun falan. Bu şekilde şunu da Hop hemen. Aynen bunu da aldık. Gayet güzel kasılıyoruz. Bak gel gel gel. Seni var ya paramparça ederim ha. Arkadaşlar durun. Bak ultiyi açtım. Ultiyi açtım. Oho, kaçamadı. Ulti böyle abi. Adamı kafese alıyorum. İçinden geçiyorum. Şu anda da ulti devam ediyor bakın. Alevli malevli bir şeyim yani. Evet şu an bitti ama. Ulti olduktan sonra 8 saniye daha ultiyle takılabiliyoruz. Sonra gidiyor. Özelliği öyle yani. Bayağı bir güzel. Ulan patladı gene ya. Şu kuleyi alacağım da şu muhafızlar bir gelsin bizim. Heh, gel abi gel gel gel. Şunları bir al erken.
Kaybetmeyi tercih ederim.
Aynen abi. Sıkıntı, sıkıntı biraz. Canı yok, canı yok. Vallahi canı yok. Kaçma ya. Kaçmasa var ya bir şey mi? İçinden geçerim onun da neyse. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunun ne olduğunu çok sorgulamıyorum ama yanımda geziyor böyle. Lazım oluyor yani. Artık can mı veriyor? Yani ben oyunda yeniyim bakın. Yani 10. seviyeyim şu anda ama yine de çok bilmediğim şey var. Onu söyleyeyim yani. Beni şey düşünmeyin hani idol falan düşünmeyin. Çok iyi değilim. Şöyle abi hemen hop şunu da patlatayım. Kulemize hasar veriyor bak. Şu şeyler kötü. Okula gelenler var ya onlar sert vuruyor. Fenalar yani. Şuradan hemen tak tak tak. Şunu da al abi. Tamam. Evet şuradan hemen şunu da aldım. Ya sen var ya bak hasar veremiyorsun. Sana bir tane vuracağım. Gel lan buraya. Ultiyi açtım. Aynen. Yat aşağı kardeşim. Aa kule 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 yık yık yık. Vallahi yıktık arkadaşlar, yıktık. Evet kuleyi yıktım şu anda. Orta kulelerini yıktık. Geriye kaç tane kaldı? 2 tane falan kaldı herhalde. Yukarıda bir kule daha var zaten. Onu alırsak rahat bir şekilde gideriz diye düşünüyorum. Hop buradan bunları da aldık. Yapıştır abi. Tamam yapıştır yapıştır yapıştır. Yıkarız abi, bir şey diyeyim mi? Yıkabiliriz. Muhafızlar geldi. Gelmeyin lan. Ulan şunlar gelmese. Dur. Hasar verdim tamam. Bunları da yıktım. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Tamam devam devam devam. Adam geldi adam geldi. Bizim muhafızlar geldi süper. Aha kuleyi aldım arkadaşlar. Kesinlikle aldım. Kesinlikle aldım. Tamamdır. Kuleyi aldık. Kuleyi aldık. Süper abi süper. Ya sen var ya onu atıp kaçıyorsun ya işte delikanlı değilsin bak. Yiyorsa gelsene. Gelemiyorsun ki abi, gelemezsin ki. Karşında Yin var yani değil mi? Oo iyi hasar veriyor ya arkadaşlar.
Dur dur, şunu alayım bari. Tamam aldım, kaçıyorum. Tamam tamam tamam, gelme gelme. Gelme, ben üsse dönerim. Halı sahayla üsse dönerim. Topumu oynarım orada. Evet hemen gel buraya gel. Ultiyi açtım, açamadım. Oo, ultiyi açarken açtırmadı bana ultiyi. Bak ultiyi bana açtırmadı, çok kötü oldu. Tamam abi devam devam. Canımı bastım geliyorum kanka. Canımı bastım geliyorum kanka, dur. Şu tank nasıl ölmüş la burada? Ha, bizim kule. Geldim geldim, gel gel gel. Kaçma bak gene. La büyücü ölmüş ya gerçi. Baksana yerde yatıyor. <laughs> Tamam. Kuleleri hemen basmaya gidelim. Adamların şu an 4 ölü. Sadece 1 yaşıyor. Gir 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 gir. Aa, şu an canlandılar gene gerçi de neyse. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, gir. Gir ya, gir abi. Şimdi biz 4 kişiyiz galiba ha. Şu an. Bizde 4 kişi gözüküyor da niye anlamadım. Gir abi. Ya şu bir çık ya. Gir kuleye, gir kuleye, gir, gir. Süper abi süper. Şuna ulti atarım. Hop ultiyle gitti. Aa da dur lan dur. Hah. Gir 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 gir. Giremiyorum lan. Bir dakika arkadaşlar, şu an ya kontroller bug'a girdi ya da bilmiyorum. Kuleye hasar veremedik. Şunu bir patlat. Yenilenme bastım. Tamam. Aldık onu. Gir abi. Aa patladı. Bu da gitti. Süper gitti. Şunları al hemen. Aldım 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 aldım. 10 seviyeyim. 10 seviyeyim. Süperim. Müthişim be. Tamam. Gel gel. Sen bir gelsene gene. Gel gel. Gel lan şöyle bir hasar vereyim sana gel. Ne oldu? Kaçıyorsun değil mi? Kaçarsın tabii. Nişancısın ya. Nişancısın. Uzaktan vurman lazım. Kuleye giriyorum direkt. Kuleye direkt girdim abi. Hemen bitsin. Hızlı bitiriş. Dur dur dur. Pat, gel lan sana bir ulti atayım. Gel sana bir ulti atayım. Dur. Aa, atamıyoruz. Oo, toplandılar. Toplandılar, sıkıntı. Oo, çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Geldiler geldiler. Şu özelliği bas abi şuna. Şu ani hasarla şunları alırım. Gelsene bir, gelsen gel. Tamam ultiyi bastım sana. Evet süperim. Müthiş. Of. <laughs> Arkadaşlar içinden geçtik o. Yardım yardım yardım. Patlat şunları. Ah abi hemen çok çoğalıyorlar ya. Hızlı çoğalıyorlar ya. Hemen vur. Oo, dövüşçü var orada, dur. Dostum yardıma gel Ali. Ali yardım Ali. Ali. Aha şunu içinden geçebilirsem. Ha tamam, şu bizden zaten. Vallahi aldık. Bak bu sefer aldık. 3 ölü zaten. İkisinin nerede olduğu belli değil. Aldık arkadaşlar. Son kuleyi de aldık. Bitti. Finish.
Finish. Finish abi. Victory. Nice bir gameplay arkadaşlar. Nice bir gameplay'di. Çok sarıyor ya. Cidden çok eğlenceli. Elite 3'teydim ve şu an 3 yıldıza ulaştık. Güzel. Süper abi. Süper. Yin ile evet zafer serimizi de arttırmış oluyoruz bu sayede. Seviyemiz 13 hala ama XP arttı. 7.4'lük KD'miz var. %56 oyuncu geçmişiz. Olsun, güzel. Kaçıncıyım? Takımda üçüncüyüz. Ama çok kill alamadım arkadaşlar. 5 killim var, o yüzden öyle oldu. Bunların bakın 11 kill falan var yani. Ama ona rağmen ben 7000 tane şey kasmışım bak. 7000 para kasmışım, bence iyi. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle like'ını da atalım bizimkilerin. Aynen. Rakibi de tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bu arada hiç ölmedim. Onu da fark ettim yani. Hiç ölmedik. Bence bu bile güzel bir şey oldu bizim için. Ölmeden 5 kilimizi aldık tertemiz ve videomuzu sonlandırıyoruz. Şuradan hemen günlük ödüllerimizi de alalım. Aynen, hepsini topladık. Kutuları zaten açmıştık. Evet arkadaşlar, şu anda videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız böyle oyun videolarının ve önerileriniz varsa önerilerinizi yoruma yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beryançar ile kalın.